Bazı insanlar vardır. Yanından geçerler, selam verirler, gülerler, işlerini yaparlar. Ama içlerinde kimsenin görmediği bir oda taşırlar. O oda bazen sessizdir, bazen gürültülüdür, düşünceler çarpar duvarlarına. Bazen kapısı kilitlidir, çünkü anlatırlarsa yük olacaklarını sanırlar. Bazen kapısı aralıktır ama kimse o aralığa bakmaz. Görünmeyen olmak yalnız kalmak değildir sadece. Görünmeyen olmak varlığının fark edilmemesidir. Birinin yanında oturup sanki orada değilmişsin gibi hissetmektir. Sustukça ne kadar güçlü denmesi, dayandıkça zaten o halleder diye geçiştirilmen. Görünmeyen insanlar genelde çok şey bilir. Kimin yüzünde yorgunluk var, kimin sesinde kırık. Çünkü kendi içini taşırken başkalarını okumayı öğrenmiştir. Ama şunu kimse bilmez. Onlar aslında çok basit bir şey ister. Birinin gözlerine bakıp seni anladım demesini. Akıl vermeden, ders vermeden, aman boş ver demeden, çünkü görünmeyenlerin derdi çoğu zaman olay değildir. Dert sürekli birikmiş duygudur. İçte üst üste koyulmuş günler, yutulmuş cümleler, ertelenmiş ağlamalar. Ve sonunda insan kendi içinde bir noktaya gelir. Ben kimim artık? Bu noktada görünmeyenler ikiye ayrılır. Bazısı daha çok susar. Ama ikisi de aynı yerden gelir. Yorgunluktan. Yorgunluk dediğimiz şey sadece uykusuzluk değil, ruhun uykusuzluğu. Kendini hep tutmanın, hep idare etmenin, hep düzgün durmanın uykusuzluğu. Bazen görünmeyenler kendilerini şöyle korur. Çok gülerler kimse anlamasın diye. Çok üretirler, dururlarsa çökeceklerini bildikleri için. Çok kontrol ederler dağılmamak için. Herkese yetişirler kendi ihtiyaçlarını unutmak için. Ama bir gerçek var. İnsan kendine yetişemeyince başkalarına yetişmek de bir süre sonra acıtır. Ve görünmeyenlerin en büyük korkusu şudur. Ben anlatırsam ya küçümsenirsem? Ben anlatırsam ya yargılanırsam? Ben anlatırsam ya terk edilirsem? O yüzden çoğu zaman kimseye anlatmazlar. Kendilerini anlatırlar. Sonra kendi içlerinde bir anlaşma yaparlar. Dayanacağım. Ama her gün dayanmak insanı hayattan koparır. Bir süre sonra yaşam bir film gibi olur. Sen oynuyorsundur ama içinde değilsindir. Ve işte tam burada bir şey söylemek istiyorum. Görünmeyen olmak kader değil. Görünmeyen olmayı bıraktıran şey bazen büyük devrimler değil. Küçük seçimlerdir. Küçük ama gerçek seçimler. Bugün iyiyim demek yerine zorlanıyorum diyebilmek. Birine mesaj atmak, konuşabilir miyiz? Kendine bir cümle kurmak. Benim de hakkım var. Bir gün, sadece bir gün, herkese değil kendine yetişmek. Bir şeyi ertelememek, duygunu, uykunu, yemeğini, nefesini. Çünkü görünmeyenler çoğu zaman şunu unutur. Onlar da görülmeyi hak eder.
Sevilmeyi, anlaşılmayı, sarılmayı, dinlenmeyi ve belki de en önemlisi, bir şeyleri hak etmek için mükemmel olmaları gerekmez. Sadece insan olmaları yeter. Şunu duymanı istiyorum. Eğer bugün kimse seni görmüyorsa, bu senin değersiz olduğun anlamına gelmez. Çevrenin körleştiği anlamına gelir. Ve eğer uzun zamandır kendini yok gibi hissediyorsan, bu içindeki canlılığın bittiği anlamına gelmez. Sadece çok yorulduğun anlamına gelir. Yorulmak bir son değil, yorulmak bir işarettir. Bir işaret, artık beni de seç. Bugün küçük bir adım at, kendin için. Çünkü sen görünmeyen değil, sadece çok uzun süre kendi ışığını saklamış birisin. Ve ışık saklansa da o hep içinde ışık kalır.